Motosiklete başlama konusunda artık kararlısın. Ehliyetini ve ekipmanını ayarladın. Belki de eğitim de aldın. Peki nasıl bir başlangıç motoru olmalı? Hintli mi, Çinli mi? Büyük mü, küçük mü? Skuter mi, cross mu? Tek silindir mi, çift silindir mi? Ceryanlı mı, gösterişli mi, yoksa mantık evliliği mi? Şimdi muhtemel cevaplara beraber bakalım. Bu video ile seninle tanışıyorsak ismim Mustafa, otuz yıllık motor severim. Başlangıç motorunda marka model bilgisine geçmeden önce gözden geçirmen gerekenlerden bahsedeceğim. Motosiklet bu devirde diğer vasıtalara göre ekonomik ve zamandan tasarruf sağlayan bir ihtiyaç bana göre. Bir araç evet, ama bana göre bir ihtiyaç. Eğer motosiklete başlama konusunda kararsızsan bir önceki videoma göz atabilirsin. Bu arada yeteri kadar bütçenin var olduğunu sayıyorum. Lafı uzatmadan konumuza dönelim. Başlangıç motoruna karar vermek için şu konuları beraber gözden geçirelim. Marka model konuşmadan boy, kilo ve yaşımızı konuşalım. Eğer ki uzun boylu biriysen yüzlük bir skuterde oluşturacağın görüntüden kendin bile hoşlanmayabilirsin. Kiloda da aynı şekilde ya da tam tersi minyon tipli biriysen çok kalıplı bir motorda size yakışmayabilir. Yani kalıbımıza göre motora bakıyoruz. Birinci konu buydu. İkinci konu yaş meselesi. on sekiz ila yirmi beş yaş arasıysa yaşın çok güçlü olup olmayacağını olmayacağından bağımsız olarak ortamlarda şekil yapabileceğin gösterişli ya da düzgün bir motor arıyor olabilirsin. Bunda herhangi bir sorun yok. Sadece tespit yapıyorum. Eğer ki yaşın yirmi beş ila otuz ise bir önceki sınıfa göre daha az gösterişli olabilir ama gücü ile sana yeteri kadar keyif verecek bir marka model düşünebilirsin. Eğer ki yaşın otuz ila otuzdan büyükse de daha çok mantık evliliği diye tabir edebileceğimiz nispeten daha güçlü, karizmatik ve aldığında da en az bir sezon, yani bahar ayları ile birlikte bir yaz geçirebileceğin şekilde kullanmak isteyeceğin marka model bakabilirsin. Yaş konusu bitti. Çeşitlendirmek isteyenleri yorumlara beklerim. Bu arada kanalıma, kanalıma halen abone değilseniz mutlaka bekliyorum. Yaştan bağımsız olarak değerlendiren, değerlendirmek gereken konular ise şunlar olabilir.
Çabuk sıkılan biri misin? Bu durum yaş aralığı fark etmeksizin herkese eşit derecede e, zorluk oluşturan önemli bir konu bence. Kimi insan bir motor alır, senelerce binebilir. Kimi insan ise aldığı motora belki de birkaç ay binip belki de e, en fazla bir sezon dayanıp sıkılıp değiştirmek isteyebilir. Bu da başlangıç motorunda nasıl bir şey seçeceğinle ilgili önemli bir konu. Diğeri de çevrendekiler seni sakin biri olarak mı bilir? Kendine hakim olan biriysen ve sakin kalabiliyorsan bir tık daha güçlü motorlara bakabilirsin. Ayrıca kısa zaman aralıklarında da hızlı motor değiştirmek istemiyorsan yirmi beş ila kırk H P arası bir marka model ile başlaman daha mantıklı olabilir. Tabi bu bir inisiyatif meselesi. Eğer ki sakin bir kişiliğiniz yoksa yirmi beş H P ve üzeri bir motor sizin için aşırı tehlikeli olabilir. Hatta sakin bir kişiliğiniz yoksa motor sizin için tamamen tehlikeli olabilir. Sizi illa motor sahibi yapma ya da motora karar verme ya da başlatma ile ilgili çekmiyorum bu videoyu. Herkes kendini içten içe bilir. Lütfen kötü sonuçlar doğuracak şekilde adımlar atmayın. Bu konuda aşırı dikkatli ve titiz olmanızı tavsiye ederim. Bir diğer uyarmam gereken konu ise son konu. elli C C bir skuterle, motosikletle kesinlikle başlamayın. Hem trafiktekileri hem de kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Normal zamanlarda bir sıkıntı yok. Şey, böyle sokak aralarında gezerken bakkala çakkala gitmek için kullanacağınız zamanlarda bir sıkıntı yok. Ama işe gitmek için kullandığınız bir zamanda ya da bir tık bir uzak bir yere gitmek istediğiniz zamanda bir sürücü ters bir hareket yapar ve yapmanız gereken, o tehlikeden kaçınmanız gereken hareketi kısa zaman içerisinde yapamazsanız büyük tehlike yaşarsınız. Ortalama hızda akan bir trafikte dahi ayak uydurmakta zorluk çekebilirsiniz. Geç kaldığınızda insanlar sizin arkanızda birikmeye başlayacak. Sol tarafa geçemiyorsunuz, sağ tarafa geçebileceğiniz şerit kapalıdır. E, çekeyim bekleyeyim deseniz bekleyebilecek durumunuz olmayabilir. O yüzden çok düşük gücü olan motorlarla, özellikle de elli C C motorlarla başlamayın. Sonuç olarak hızlı bir özet geçeyim. Seçeceğin motor boyuna, yaşına, kilona uygun olmalı. Trafikte tehlikelerden uzaklaşabilmek için gazı açtığında seni o durumdan kurtarabilecek kadar güçlü olmalı. Daha fazlasına başlangıç aşamasında ihtiyaç yok. Çabuk sıkılan birisiysen ikinci elde peynir ekmek gibi satılacak bir marka model bakmalısın. Kısıtlı bütçen var, ee, var ise parçası diğerlerine göre nispeten Daha ucuz ve daha çok bulunan bir marka model seçebilirsin. Güvenlik kaygısı her insanda mutlaka vardır. Eğer ki bütçeniz ona uygunsa mutlaka ve mutlaka A B S'li, A B S olan bir marka modele bakmalısınız. Yakıt tasarrufu konusunda hassas biriyseniz elektrikli motor bakabilirsiniz. Az önce konuştuğumuz konular motosikletin türünden, tarzından bağımsızdı. Benim tarzım tam net değil diye düşünüyorsan aldığın kaska ve motosiklet montuna alıcı gözüyle bir daha bakmanı tavsiye ederim. Aldığın, seçtiğin kask ve mont çapırcılara mı benziyor? Ya da toz toprağa gidecek, enduro cross yapacak bir kask mı, motor, mont mu aldın? Ya da yarış pistine çıkacak gibi kapalı ve rüzgardan daha az etkilenecek bir model kask mı aldın? Bu sorular senin tarzının ne olduğunu cevaplayacaktır. En nihayetinde bu tarz meselesi bir şekilde çözülür. Başlangıç motorunda çok fazla tarz aranmaz. Hatta tarzına karar vermek için güzel bir deneyimdir. Bir arkadaşım vardı. İsmi de Fatih. Ona da selam olsun izliyorsa. Ee, ilk başta iki yüz ellilik Hyosung Chopper almıştı. Ee, ondan sonra da Triumph Speed Triple'la geçmiş sanırım. Ya Monster'dı ya Speed Triple olması lazım. Ona geçmişti. Ee, başlangıç motoru için çok fazla tarz aranmaz. Daha sonra da karar verebilirsin. Mo-, aldığın motordan keyif alıyorsan zaten tarzın da bellidir. Başlangıç motoru için scooter kolay olabilir ama vitesli motor ile başlamak bence daha güvenli. Vitesli motoru bacaklarınla kavradığın için gücü daha rahat kontrol edebilirsin. İvmelenmeyi daha kolay ayarlayabilirsin. Hatta bazı skuterler var ki sanki motoru dışarıdan kontrol etmeye çalışıyormuş gibi aşırı dengesiz olabiliyorlar. Vitesli baş-, motorla başlamak iyidir. Eğer ki kararsızsan, çok para da harcamak istemiyorsan Honda, Kawasaki veya Yamaha'nın iki yüz ellilik motorlarıyla, iki yüz elli C C'lik motorlarıyla başlayabilirsin. Gücü yeterli olsun ve bir tık daha uygun olsun, servis parça sorunu olmasın diyorsan Bajaj Pulsar serisi iki yüzlük A B S'li olanlara bakabilirsin. Artık marka modelle konuştuğumuza göre hayırlı olsun. Bir konu daha netleşmiş oldu. Şimdi harekete geçebilirsin.
Alışma veya sıkılıp başka bir motora geçme süreci tamamen sana kalmış. Bu bana yetmiyor hacı diyene kadar devam edebilirsin. Eğer ki benim söylediklerimin haricinde bir markanın belirli bir modeli çok hoşuna gitti ve uzun süre kullanırım ben bunu diyorsan şunları iyi incele. Gidiyor mu? Duruyor mu? Parça ve servis sorunu var mı? Parça sorununu araştırmak için o markanın iki üç servisine gidip bu konu hakkında bilgi almaya çalışabilirsin. Kapatmadan kendi seçimlerimden bahsedeyim. Ben evlendikten sonra Çinli bir skuterle başladım. Kesmedi tabii. Kısa zaman içerisinde zarar ederek sattım. Şekli güzel, benzinli başka bir skuter aldım. Çinli bir cross aldım. Daha sonra Çinli birkaç komüter ile haşır neşir oldum. Sonrasında Sym Wolf iki yüz elli aldım. Ee, o motorla da bir sekiz on bin kilometre kadar yol yapmışımdır. Daha sonra Kawasaki'nin K L beş yüz motorunu aldım. Evet, eskiydi bayağı. bin dokuz yüz doksan yedi modeldi. Ama güzeldi, çift silindirdi. Ee, benim için ilk çift silindirli deneyimiydi. Güzel bir motordu. Daha sonra iki bin on sekiz Honda'nın C B beş yüz F modeli, C B beş yüz X çok bekledik. Gelmedi. Ee, ben de C B beş yüz F kullanmak istedim. Çift silindir K L beş yüzden sonra, e, yere biraz daha yakın olduğundan, böyle gücü yerinde olduğundan dolayı yine bayağı keyif vermişti. Şu anda bir elektrikli skuterim var. Honda şey, e, Horwin S K üç modeli. Kısa zaman önce de Dominar iki yüz ellim vardı. Onu da sattım. Yeni almayı düşündüğüm motoru ise, e, bir sonraki videoya saklıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Senin başlangıç motorun neydi? Veya kararını verdiğin başlangıç motoru neyse bunu yorumlara yazabilirsin. Karar aşamasındaysan seçenekleri beraber değerlendirebiliriz. Bunun hakkında kafa patlatabiliriz. Aklına takılan yerleri mutlaka yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.